Merhaba arkadaşlar, Yemek Atlası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size asla bayatlamayan nefis tahinli, cevizli kurabiye tarifi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Buyurun hep birlikte aşama aşama bu güzel kurabiyemizi yapalım. İlk başta elimde 200 gram kadar ceviz içi var. Onları bir iyice toz haline getirene kadar robottan geçireceğim. İyice toz haline getirdim cevizleri. Oldukça kolay ve basit. Asla bayatlamıyor. 2 ayda dolabınızda tuttuğunuz sürece hiçbir şekilde bayatlamıyor. Şimdi hemen şöyle bir kaseme, derin bir kaseme bir su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı ayçiçek yağı. Şimdi bir su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı ayçiçek yağı, üzerine bir su bardağından bir parmak eksik tahin ve üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyerek isterseniz çırpma teli, isterseniz de bir blender yardımıyla iyice bir çırpalım. Bir dakika toz şeker, sıvı yağ, tahin karışımını iyice karıştırdık. Dediğim gibi isterseniz çırpma teli, isterseniz blender yardımıyla çırpabilirsiniz. Elimde bir paket hazır baklavalık yufka var. Aslında bu yufkaları ikişer ikişer alıp yapacağız ama ben ilk baştaki yufkam koptuğu için ben ilk baştakini üçer üçer aldım. Şöyle hazırladım karışımda her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Ve üzerine cevizi şöyle elimle serpiştiriyorum ki her tarafa gelsin. İnanılmaz lezzetli ve kolay bir tarif. Şimdi elimle şöyle rulo haline getiriyorum. Bunu bir kenara bırakıp hemen diğer yufkaya geçiyorum. Karışımı sürekli karıştıralım ki şeker alta çöküyor. Tahin de bildiğiniz gibi alta çöküyor. Ve hepsinin lezzeti birbirine geçsin istiyorum. Şimdi ben 4 rulo yaptım. Şöyle hepsini yan yana koyacağım. Hepsini şöyle 2,5 santim genişliğinde kesiyorum.
Yağlı kağıt serdiğim tepsime teker teker yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, çok az malzemeyle daha hazır yufka paketinin yarısını bile kullanmadan koca bir tepsi dolusu kurabiye çıktı. Kurabiye diyorum, kesinlikle siz de deneyince fark edeceksiniz. Çok çıtır çıtır güzel oluyor. Tadına doyamıyorsunuz. Ve şimdi üzerine ekstra bir şey yok. Sadece içine sürdüğümüz karışımdan biraz üstüne de sürüyoruz ki daha güzel olsun. Ekstra yumurta veya başka bir şey üstüne sürmüyoruz. Çıtır çıtır taze nefis kurabiyeler. Üstelik buzluğa koymaya da gerek yok. Güzel bir saklama kabında, dolabın normal bölümünde en az 2 ay boyunca saklayabilirsiniz. Ne zaman çıkardığınızda taze çıtır çıtır olacak. Siz de göreceksiniz bunu. Evet, şimdi ilk tepsimi 200 derece fanlı ayarda önceden ısıttım, fırına veriyorum. Bu arada biliyorsunuz hazır baklava yufkası çok hassas. Devamlı kontrollü bir şekilde biraz kızardı mı hemen fırından alalım. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5 rulo yaptım. Şimdi hep birlikte doğramayı deneyeceğim. Arkadaşlar ilk tepsiyi ben ikişerli yufkalar halinde yaptım. Bu tepsimi de üçerli yufkalar halinde yaptım. Bakalım bir farkı olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. İkinci tepsim de hazır. Onu da yine fanlı ayarda 200 derecede ısıttım. Fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, tahinli, cevizli nokullarımız hazır. Nokul, kurabiye, her türlü çok güzel. Ve bunlar kurabiye olarak geçiyor. Bir paket hazır yufkadan 2,5 tepsi kurabiye çıktı. Çok bereketli, çok güzel bir tarif.
Üstelik aniden gelen misafirlerinize, aniden gelen bir komşuya hemen ikram edebileceğiniz, her zaman taze duran bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnşallah siz de dener ve pişman olmazsınız. Çok bereketli, çok güzel bir tarif ve güzel bir saklama kabına koyduğunuzda, hava almayan bir saklama kabına koyduğunuzda, dolabınızda buzluğa koymaya hiç gerek yok. Dolabınızda 2 aya kadar durabilir ve her çıkarttığınızda taze olacağına eminim. Çıtır çıtır çok güzel bir tarif. Şöyle hemen deneyelim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denediğiniz zaman yorumlarınızı bekliyorum. Umarım siz de bizim gibi beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.